Merhabalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte saklambaç
oynuyoruz.
Baran kendini biraz lütfen deli yapma bak.
Arkadaşlar, 73 aboneye düşmüşüz. Lütfen like Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Kim abonelik? Arkadaşlar bir bildirim geldi Baran'a hemen yeni beyin alın diye. Baran yeni beyin alın.
Şarjımız 15 kaldı.
<laughs> Neyse Granny oynuyordu. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar bugün saklambacın acaba part 2'si miydi? 3'ü müydü?
Aa evet, part 3.
2 2. Part 2. Arkadaşlar. Şimdilik biraz bir işimiz çıktı. Bir iki dakika videoyu durduracağız.
Evet arkadaşlar. Bugün saklambacımıza başlıyoruz.
Biraz sessiz olur musun?
Tamam ya. Of ya. Part 3'ü devam ki.
Neyse, 2 mi bilmiyorum.
Part 3 devam. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Neyse, kim sayacak Barancığım?
Sen sayacaksın.
Gel lan taş.
Hadi Baran. Lütfen. Tamam kardeşim, burası senin evin kardeşim.
Lütfen koltuklara da saygılı ol.
Hadi hadi.
Baksana çatal insanların ağzına girmekten bıktım. Tuvalet kağıdı. Senin ben. Hadi. 1-0. İşte biter hadi. 2-0.
Ay.
Ara bara gidiyorum, bana geliyorum, Yunuslara gelince.
Hadi ben kaçarım kardeşim.
Dur lan.
Videoya like atıp neyse. Kaçacağım.
Arkadaşlar devam. Ben sayıyorum.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Tabii ki de 50'ye kadar. Hadi bakalım. Baran lütfen çık.
Hadi
Arkadaşlar ben sayana kadar videoyu durduracağım. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Yüzüm çok belli. 50. Yüzüm çok belli. Kötülerin yüzü belli. Ben onu bulup geliyorum. Videoyu durduracağım 2 dakika.
Yunusları gelince Yunus. Efe, Efe, Efe. Görüşürüz.
Hadi Baran sen say sırası. Please ya.
Hayır ya. Hayır, böyle bir şey yok.
Ya of. Sen say.
17, 18, 19, 20, 25, 26, 27, 29.
Arkadaşlar ben yenildim.
Ebeledim mi? Görüşürüz. Like atıp.